Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size şöyle bir şey geldi aklıma. Bir video derlemesi yapayım dedim. Yabancı videolar var. Araçların nasıl girdiğini, <clears throat> girerken nerede yanlış yaptığını, nerede doğru yaptığını, yani kendi tecrübelerimden bilgi edinerek size aktaracağım burada. Hem görmüş olursunuz. Mantığını kafanıza yazarsınız. Ufaktan başlayalım. Böyle bir 15-20 tane video izleteceğim size. Girerken neler yapıyorlar işte, nerede doğru, nerede yanlış yapıyorlar vesaire. Onları analiz edeceğiz. Başlayalım. Şimdi bir araç geliyor. Sağ tarafa girecek, tam makaslama yapıp dönüş yapacak. Şimdi bakalım nasıl gelecek, bir bakalım. Evet, kafayı sağa verdi, doğru geliyor. Ama çok içten gidiyor arkadaşlar. Bu tarz yerlerde çok içten gidemezsin. Kıramazsın. Sol kabinin sol tarafını vurursunuz. Bu şekilde gelemez buraya. Şimdi tam makaslama yapması gerekecek. Bakın şimdi tam makaslama yaptı. Önde de fazla yeri yok. Aslında bir tık öne alsa bir tık kurtarabilir ama çok içten girdiği için bakın bu tarz yerlere böyle tam makaslama yapıp kıçı içeri atacağınız zaman, tam makaslama yapacağınız zaman bir tık dıştan gelmeniz gerekir. Bakın. Bu çok içten geldi. Şimdi biraz daha gelirse bu sağ tarafı duvara vurur. Bakın duvara vurur burası. Bak şimdi geliyor tekrar. Bakın geliyor. Şu an öne ileri yapıyor ki makaslamadan dolayı sol tarafa vurmasın diye ama orayı kurtaracak gibi gözükmüyor. Evet. Gördüğünüz gibi bakın tam makaslama yaptı. Çok içten girdiği için bir tık dıştan alsaydı, bir tık dıştan alsaydı oraya çok rahat bir şekilde girebilirdi. Bir daha geliyor bakın. Kafayı sağa verdi. Çok içe gitti bu sefer. O kadar içten gidemez. Bir tık dıştan alması gerekiyor bakın. Bir tık dıştan alması gerekiyor. Şu an geliyor. Bu sefer çok dışa attı. Bak ortada kesmesi gerekiyordu artık. Bakın şu an aslında doğru yapıyor. Kesti. Ha, şu çiçek biraz ona mani oluyor. Bak gördüğünüz gibi dıştan alıp kestiği için şimdi bu tarafa gelene kadar, yani bu sağ taraf duvara vurana kadar o burada toplamış olur. Yani vurmaz orayı. Ama çok içten gitseydi yine vururdu. Bak bir tık dıştan attı. Bak tık döndü. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani içten girmeyeceksiniz bu tarz yerlerde. Kesinlikle şu iç taraftan almayacaksınız. Bir tık ortaya doğru yaklaştırıp tam makaslama yaptığınız zaman ne dedik? Aracın kırılma noktası var. Kırılma noktasına geldiği zaman toplasan da artık ifade etmiyor. Kıçı buraya atıp hafiften kafayı öne atacaksınız. Kendinizi içeri doğru sokacaksınız. Bakın bu videoyu bu şekilde atlayalım bakalım.
Şimdi arkadaşlar aynı araç tekrar geliyor. Şimdi bakalım sağ tarafı gösteriyor. Oraya vurmaması gerektiğini gösteriyor. Bakalım ne yapıyor. Burada da yanlış yapıyor. Burada nasıl yanlış yapıyor? Burada da tam tersini yapıyor. Az önce içten attı. Burada da dıştan atıyor. Burada dıştan atmayacak. Şu kırmızı araç ona mani oluyor. Bakın bir tık daha içeriden atsa kendini, bu tarz yerlerde içeriden atabilirsiniz. Bakın kesik yer, oval. Oval yerlerde kendinizi bir tık içten atabilirsiniz arkadaşlar. Bak şimdi dorse nasıl çekiyor. Tam makaslama yaptı ya, bak şimdi dorse nasıl kesiyor. Dorse artık içe doğru gidiyor. Buradan toplaması imkansız zaten, vurur. Bakalım ne olacak. Şurada bakın şöyle bir şey söyleyeceğim şimdi size. Ben bunu editlerken çizgilerle de ifade edeceğim size. Arkadaşlar burada yapması gereken olay aslında tam olarak şu. Buradan şu şekilde gelip kendini tam sola atması gerekiyor. Kendini tam sola atmıyor, sağda kesiyor kendini. Yani bu sağda kesiyor. Sağda kestiği zaman, kendini sağa açtığı zaman buraya girmesinin imkanı yok. Kendini olabildiğince çapraza sol tarafa atıp şu sol taraf yani binayı kurtaracak şekilde kendini oradan bir makaslasaydı bu arka tarafı çok rahat içe girerdi. O yüzden giremedi buraya. Çok içten alıyor burada. Yani içten alacağı yerde dıştan aldı. Dıştan alacağı yerde de içten aldı. Bakalım araba çekince ne yapacak? Çünkü dorseyi çok dışa atıyor. Dorseyi çok dışa attığı zaman olmuyor. Bakın önde de bayağı yer var çünkü. Bakın gördünüz mü? Buraya bir yanlış giriş yaptı yani bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bakın bu tarz burayla ilgili bir sıkıntı var demek ki. İtalya'da yanlış bilmiyorsam burası. Bizim hatta Türk tırları da geçiyor buradan. Şu dar yer var. Buradan tırlar geçemiyor. Sonra geri gelmeye çalışıyorlar. Bakın şimdi. Ben birkaç kere izlemiştim daha video. Yani buradan aracı sağ tarafa atıp dönmesi gerekecek. Biraz ileri alıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar. Yani şu köşeye atacak kendini. Şimdi biraz daha ileri alalım. Bakın şimdi. Geliyor. Verdi kafayı sola. Şimdi bir daha çıkması gerekecek. Çünkü buradan kesinlikle o tarafa makaslayamaz. Şimdi kendini biraz daha ileri atıp genişten açacak kendini. Bak şimdi. İyice bu tarafa, çimenliğin oraya doğru yanaşması gerekiyor. Yani ona göre sağ tarafa doğru çok gelip sonra kafayı kırması gerekiyor. Bakalım şimdi ne yapacak. Şimdi geliyor. Açtı kendini biraz.
Açtı kendini. Tamam. Sağa doğru kırmaya başladı galiba. Evet. Sağa doğru kırıyor. Doğru. Evet. Kırmaya başladı sağa. Ha, bu şekilde yapmaması gerekiyordu. Bence bu şekilde değil. Şu anda içeri mi girmeye çalışıyor, dönmeye mi çalışıyor onu çözemedim ama büyük bir ihtimalle oraya sol sağ tarafa makaslamaya çalışacak. Çünkü buraya giremiyor. Evet, doğru. Bakın makaslamaya çalışıyor. Bu şekilde yapmaması gerekiyordu aslında. Kafayı olabildiğince sağa atıp, yani bu sağ tarafa, kabini sağ tarafa gelip kafayı ondan sonra hafiften sola döndürmesi gerekiyordu. Çizgilerle ben göstereceğim size bunu. Bakın şimdi. Daha artık buradan makaslaması çok zor. Yani çok çok şey yaptı. Çok solda kaldı. Çok solda kalmayacak. Arkadaşlar bunlar usta şoförler. Yani bunlar 5 yıllık 10 yıllık şoförler. Belli zaten, bakın adamın şeyinden belli. Aslında bu kadar zorlamasına gerek yoktu yani buradan. Bu tentelilerde arkadaşlar ufak bir araya gireyim. Tenteliler konteyner gibi olmuyor. Tentelilerde bazı makasladığınız yerlerde ya sağ tarafa çok makaslarsanız mesela tenteli ufaktan bir yatıp ya körüğü patlatıyor orada ya da değişik sıkıntılar veriyor arkadaşlar. Bu tarz yerlerde tonajlıyken özellikle çok dikkat etmek gerekiyor. Şimdi bakalım ne yapacak. Bakın şimdi şuraya fark ettiyseniz ufaktan bir kabin şeye doğru çarpmaya başlıyor ufak ufak. Bakın. E, yani konteyner diyeyim ben size. Oradan örnek vereyim. Bakın üste doğru çarpıyor arkadaşlar. Burada yapması gereken kabini biraz aslında aşağı indirmesi gerekiyor. Bak eğim de var. Bu tarz yerlerde unutmayın. Bakın şu şekilde bir eğimde kaldığınız zaman tonajınız da varsa, bak araç basıyor şu anda. Bakın araç basıyor şu anda. Bir tık indirmesi gerekiyordu. Arkayı bir tık indirseydi. Bakın şu an zaten indirmeye gitti. Bakın doğru indiriyor. Bak indiriyor. Ben bu videoyu ilk defa izledim. Bizim Türk bir tane tırını izlemiştim burada. Şimdi karşıma çıktı. Size göstermek için arıyorum. Bazı kabinlerde kendiliğinden sıkıntı oluyor. Bazılarında olmasa bile tonajlı olduğu zaman arkadaşlar bu tarz eğimli yerlerde, bak yokuş aşağı verdi ya kendini. Nasıl kalktı kabin? İndirmesi gerekiyordu çünkü orada. Yoksa çatır çutur patlatır her yeri.
Sağ tarafa biraz daha fazla atsaydı ilk kendini geldiğinde bu kadar şey yapmasına gerek kalmayacaktı. Hamle yapmasına gerek kalmayacaktı. Bak gördünüz mü nereye bakıyor bak. Çünkü gördüm ben, daha buradan görüyorum onu. Bak indiriyor. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Mecbur mecbur indirecek çünkü şey çarpar. Bir de şey var. Kasis var. Kasis ya kasis demişim. Eğim var burada. Yaptığı zaman çarpar burayı. Bak indirdi, gördünüz mü arkadaşlar? Yani daha doğrusu önü kaldırıyor ufaktan. Aşağı doğru iniyor orası. Şimdi buna geçti, bakalım bu ne yapıyor. Adam kırdı geçti oradan ama dallara çok çarptı. Arkasındaki dallar, yani orasının duvar olduğunu düşünün. Duvarı paramparça edersiniz. Tabi tenteyi de paramparça edersiniz. Bak şimdi bu sola girecek. Sola girecek. Bayağı dipten alması gerekiyor buradan. Doğru. Bu tarz yerlerde de açıktan almayacaksınız arkadaşlar. Bakın burada dipten, yani uç kaldırım ucunu kendinize hiza alacaksınız arkadaşlar. Bak. Kırılma noktasını ayarlıyor. Gördünüz mü? Bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor. Çünkü tam makaslasa kurtaramaz. Bak şimdi ufaktan bir makasladı. Ufak ufak toplayacak, altına girmesi gerekecek. Bakın şimdi altına girmesi gerekecek. Yoksa toplayamaz daha. Ufak ufak girmeye başladı. Arabayı öne alacak mecbur. Mecbur öne alacak çünkü çok şey yaptı. Altına girmesi gerekiyordu. Daha söylediğim yerde altına girmesi gerekiyordu aracın. Bak şimdi altına girmeye başladı. Bak gördünüz mü? Az önce altına girmedi. Biraz daha devam etse vururdu. Öne alacak bir tık büyük bir ihtimalle. Öne almadı. Devam ediyor. Altına girdi. Solda kurtardı. Kurtardı aynen. Az önce çünkü toplaması gerektiği yerde, altına girmesi gerektiği yerde devam etti. Biraz daha devam etseydi vururdu orayı. Bakın Sultan Tur diyor mesela. Bu da bizim tırlardan. Bakalım bu abimiz ne yapıyor? Bizim tırcılar yani daha sağlam. Tam yabancılarda da çok sağlam tırcılar var ama Amerika'dakiler çok sağlam oluyor benim bildiğim genelde. Ama böyle şeylerde falan takılanlar, böyle Avrupa tarafında takılanlar, bizim tırlar tırcılar onlardan daha usta yani. Bizim tır şoförleri gerçekten işi çözmüşler.
Şimdi bu abimiz geliyor, bakalım ne yapacak. Ben gördüm bunu ama tam izlemedim. Sadece ekrandan görmüştüm. Şimdi size göstereyim diye. Bakalım bu abimiz ne yapacak. Bu abimiz çok düz şey yaptı. İleri alıp şimdi ya sağa atacak kendini ufaktan. Çünkü çok düz duruyor. Oradan makaslamasının imkanı yok. Yine aynı şekilde aşağı makaslayacak. Bakalım ne yapacak. Biraz ileri alalım. Alalım. Hı, gelişine bakalım. Bakın aynen dışarıdan aldı. Size dediğim gibi arkadaşlar bakın bir iç bir dış yapıyor. Bak şimdi attı kendini sağa. Kafayı verdi sola. Kafayı verdi sola. Şimdi başlayacak makaslamaya. Bakalım ne yapıyor. Devam. Devam. Arkadaşlar açıkça söyleyeyim. Yani bilmiyorum abinin belki çok çok bizden tecrübesi vardır ama ben mantıken buraya bu şekilde girmem. Ben biraz daha çaprazlama, biraz daha sağa yanaşırım. Sağa yanaşmadan çabuk kesiyorlar. Çabuk kestiğin zaman çok zorlarsınız o tarafa girmeyi. Yani çok çabuk kesiyor burada. Sağa tam atmıyor kendini. Biraz daha sağa atması gerekiyor kendini. Sağa atıp biraz daha kıçı çaprazlama vermesi gerekiyor yani. Çok düz geliyor. Bakalım ne yapacak. Ben şimdi onu yapamadı. Mecbur kafadan girecek oraya. Bak kafadan girdi. Geri giremedi. Türk firması mı bilmiyorum ama demek ki Türk firması, adamlar yazdığına göre biliyordur. Ha, nakliyat, aynen doğru. Şurada zaten Türkçe yazıyormuş en altta sağda. Bakalım bu abimiz nasıl yapıyor görelim. Ne yapıyor? Biraz daha atalım. Ha, bakın şimdi ne yapmış burada? Şimdi gidiyor. Makaslayıcı. Dur ya. Öncesine bir bakalım. Ha. Buradan mı makaslam? Buradan makaslayamaz bunu. Bak şimdi makaslamaya çıktı. Bak makaslayamadı, geri geldi. Şimdi büyük bir ihtimalle ileri mi gitmeye çalışacak? Tekrar makaslayacak. Yine bakalım. Bu abimiz yani çok düz. Çok düz bırakıyor aracı. Kendini boşuna biraz zorluyor. Biraz çaprazlama atsa daha iyi olur burası. Şimdi artık ufaktan altına girecek.
Şimdi altına girmeye başlaması gerekiyor. Biraz geç kaldı sanki. Bana öyle geldi. Evet, geç kaldı. Geç kaldı. Daha erken, biraz daha önde altına girmesi gerekiyordu. Allah'tan aracı büyük bir ihtimalle çok tonajlı değil. Bu kadar makasladığı zaman bir de eğim var. Tenteyi dediğim gibi az önce ufaktan bir şey yapabilirdi, yani sağa yatırabilirdi. Yani yatırma dediğim düşme değil. Ufaktan bir eğim verdirebilirdi tenteye. Bak şimdi tam makasladı. Çok makaslıyor. DSV'de arkadaşlar biz de DSV'ye şoför veriyoruz. Bizim firma DSV'ye şoför veriyor. Taşeron gibi bir şey DSV'de. Bakalım DSV'nin şoförü ne yapıyor? Düz mü deneyecek? Şeye mi girecek? O iş yaş baba, öyle bir giriş şekli yok. Öyle bir makaslama şekli yok yani. Peker Trans demiş. Türk mü acaba? Ben baştan söylüyorum, buradan öyle makaslayamaz. Daha görmedim yani, ilk defa izliyorum videoyu. Yapış şeklinden anlıyorum zaten az bir şey. Bak şimdi tekrardan geri gidecek. Mecbur geri gidecek. Oradan öyle makaslama şekli yok yani. Öyle makaslayan o kadar kısa bir mesafe şey kısa kabin hamleleriyle oradan makaslayamaz. Olmaz o iş. Kurtarmaz öyle. Kurtarmaz. Burada size dediğim gibi arkadaşlar, kendinizi ilkten en sola, sonra en sağa, sonra kafayı hafiften sola çevireceksiniz. Şimdi ufaktan bir ileri alalım. Bakalım ne yapacak. Bakayım ne yapmış. Şöyle bir yapalım bakalım. Şimdi bir de bakalım. Kendini en sağa atacak mı onu bir bakalım. Çünkü ha, orayı kesmişler. Kendini en sağa atmış zaten gördüğünüz gibi. Bak adam da yardım ediyor ona. Çünkü kendini en sağa atmadan oraya o şekilde giremez. Yani onun denemesi bile biraz bana saçma geldi açıkçası. Bak altı vuruyor bak. Altı vuruyor. Adam onu vuruyor diyor altı.
Bir daha gitti. Yine çok şey yapıyor. Tamam, biraz çapraz attı bu sefer kendini. Onu becerdi en azından. Az önce daha düzdü. Biraz daha kendini sağa atıp kafayı sola verse çok rahat bir şekilde girecek oraya. Bak şimdi tekrardan hamle yapacak. 4 oldu bu. 4-5'e gidiyor yani. Arkadaşlar hiç zor değil bakın. Burası yani buradan dönmek kadar bence kolay bir şey yoktur. Döndüm yani, bu tarz yerlerden dönüyoruz biz. Şehir aralarında çalışıyoruz. Buralar ne ki? Size şimdi çizgiyle de ifade edeceğim bunu. Yani yapmanız gereken şey kafayı tam sağa atmak. Bak şimdi çok kısa yerden atıyor kafayı sağa. Sonra sola çeviriyor. Düz kalıyor dorse. Bakalım ne yapacak? Hop. Geri gelemedi. Kafadan girdi. Yani şuradan geri çıkamadı adam. Kafadan girdi. Sonra da diyorlar ki siz tecrübesizsiniz. Acemi şoför almıyoruz biz. <laughs> Şuraya çok rahat bir şekilde dönmesi gerekiyordu. Değil de adam nereden makaslıyor? Bakın şimdi ben size demiştim makas çok içe girdiğiniz zaman araç kendini dışa doğru atar diye. Onu da göstermiş olayım bir videoda size. Şöyle bir video yapmış olalım. Bakın şimdi adam geliyor. Bak şimdi. Hava da yağmurlu zaten. Tamam bu taş kaymaz ama bir de kayan taş olsaydı daha beter olacaktı bu iş ama. Bak şimdi makasladı burada aracı. Bak şimdi makasladı. Bak nasıl kayıyor. Bak gördünüz mü? Yağmur da var. Bak yetmedi. Çünkü o kabin oradan sığmaz belli yani. Bak şimdi arabayı burada paramparça edecek büyük ihtimalle. Bak sağ tarafa bakın. Aracı içe bak içe verdi şimdi tekrar içe verdi. Bak içe verdikçe araç kendini nasıl dışa atacak? Kıç tarafına iyi bakın. Bak kıçı gördün mü? Bak nasıl dışa atıyor. Çünkü araç kendini açacak bir yerden sonra bak. Bir de bakın şurada yaptığı yanlışı şurada da göstereyim size. Bakın şimdi. Bak buradan dönülmez. Bak buradan dönmeyecekti. Madem dönüyorsun kendini en dibe atıp dönmesi gerekiyordu. En dibe. Yani biraz da sağa açıp en dipten gelmesi gerekiyor. Adamdaki cesaret hayran bıraktı beni yani. Zaten buradan bu şekilde dönemez. Bir de ekstradan ama dönebilir de. Bakın ne yapardı? Çok ileri gitseydi buradan dönerdi. Çabuk kesti arabayı. Çabuk sola kırdı. Bak çabuk sola kırdığı için kurtarmadı dorse. Bak gördün mü? Bir tık daha dışarıdan alsaydı çaprazlama gelecekti buraya geldiği zaman. Şurası kurtarabilirdi belki. Bu tarz yerlerde arkadaşlar dönüşlerde yan tarafınız yani kaldırım diye ifade edeyim. Kaldırımdan sonra döneceksiniz diye veya döner kavşak değil de düz bir kaldırım düşünün. Aracın yarısını kurtarmadan, aracın yarısı biraz daha geçmeden sola doğru kırmayın. Tam dönüş yapacağınız yerlerde. Erkenden kırarsan, aracın yarısına geldiğinde veya yarısından önce kırarsan bu şekilde kalırsın.
Bak şimdi burada yine bir sıkıntılı bir durum görüyoruz. Büyük bir ihtimalle acemi. Bakın arkadaşlar. Döneceğiniz yeri iyi, iyi hesaplamanız gerekiyor. Eğer dorseniz, bakın dorseniz oraya sığmıyorsa kesinlikle dönemezsiniz. Bakın dorse sığmıyor. Bak döndüğü yere bakın, dorse sığmıyor. Yani her yerden dönebileceksiniz diye bir şey kesinlikle yok. Onu iyi ayarlamanız gerekiyor. Bak buradan dönmesi bunun çok zor. Zorluyor ama dönemez. Bak size az önce söyledim değil mi? Bakın şimdi. Bir daha geri alacağım. Bak direksiyonu tam tersine yine çeviriyor. Bu acemi büyük bir ihtimalle. Ben size ne dedim? Döndüğünüzde eğer e, devam edemiyorsanız direksiyonu hiç kıpırdatmadan geri vitese takıp gelin. Aynı yerine oturur. Bak bu tam tersine çevirip geliyor. Gördünüz mü? Bakın bu büyük bir ihtimalle acemi zaten. Bak gördünüz mü? Tam tersine çevirip döndüğü için daha da mahvetti. Yani bu tarz bir durumda kaldığınızda direksiyonunuzu hiç oynatmadan döndürdüğünüz şekilde geri vitese takın. Yine aynı şekilde olduğunuz yere döndürür sizi. Aklınızda bulunsun. Bak hala zorluyor. Bak hala zorluyor. Bak arabanın anasını ağlattı. Bak, büyük bir ihtimalle Amerika herhalde burası. Evet, Amerika. Kanada, Amerika. Zaten oraların tırlarına benziyor. Bak mahvetti ortalığı. Bakalım ne yapacak yani, burada ne yapmaya çalışıyor. Bir de ona bakalım. Elini başına koydu. <laughs> Şimdi ne yapacağım diyor. Bak şimdi. Biraz daha dar yerlerden biraz daha dar yerlerden döneceğiniz zaman arkadaşlar dingillerinizi kaldırırsanız biraz daha seri hareket etmenize olanak tanıyor. Dingiller inikken daha ağır manevra yaparsınız. Mesela sıkıntılı bir yere gireceksen dingilleriniz inik kalsın. Ama biraz daha manevra isteyen bir yere girecekseniz dingillerinizi kaldırın. Yani sürekli hep dingil kalkık manevra yapılacak diye bir şey yok. Öyle bir kural yok. Bazı yerlerde dingili kaldırdın mı çok oynatırsın direksiyonu, daha seri olacağı için. Dingil inik de bazı yerlerde, bazı alanlarda böyle dingil inik daha iyi girersiniz. Aklınızda bulunsun bu da. Park mı edecek? He, sola mı kesecek arabayı? Sağa kesecek herhalde. Tam anlayamadım ama bir bakalım. Evet, geliyor. Tam sola kırdı. Evet, sağa kesecek. Sağa kesecek arabayı. Park mı edecek, sağa mı kesecek orayı tam çözemedim ama sağa kesecekse bu şekilde giremez. Bu şekilde giremez buraya. Evet, tam sağa kesecek arabayı. Bu adam büyük bir ihtimalle acemi.
İnecek bakacak sanırım. Bakalım, evet, inip bakıyor. Çünkü çok içeriden kesiyor. Yani çok içeriden dedim, çok erken kesiyor. Bak şimdi daha ileri aldı arabayı. Çünkü biraz daha ileri alıp kesmesi gerekiyor. Bir de kafayı sağa vermesi gerekiyordu. Sağa vermedi kafayı. Sağa vermedi kafayı. Sağdan girişlerde biz soldan girişlerde arkadaşlar çok kesmeyiz kafayı. Yani çok döndürmeyiz direksiyonu. Tam makaslama yapmayız ama sağdan girişlerde bir tık daha makaslamayı fazla yapıp kıçı içeri atıp öne biraz alırız kendimizi. Sağdan girişlerde genelde böyle yapıyoruz. Şu an biraz kurtaracak gibi gözüküyor ama ufak ufak artık altına girmeye başlaması gerekiyor. Altına girmeye başlaması gerekiyor. Kurtaramaz yoksa. Çok ufaktan bir altına girmesi gerekiyordu. Şöyle bir ilerletelim. Yine yemedi. Bak ben buradan anlayabiliyorum yani ne yapmaya çalıştığını. Şimdi ne yapıyor? Araçlar da geldi. Şimdi tekrar gidiyor. Bu sefer hiç giremez. Çok çünkü dipten gitti. Bakalım. Yok. Bu şekilde bir giriş yok yani abicim, sen ne yapıyorsun? Bak yanlış yere atıyor kafayı. Kafayı yanlış yere atıyor arkadaşlar. Bakın sola atmayacak kafayı burada. Sağa atacak kafayı. Bak yapması gereken şey şuydu. Kaldırım dibine doğru sağ tarafa doğru gelip sonra en sola açacaktı kafayı. Yani bu burada lamba gibi bir şey var ya burada, ışık gibi. Oraya doğru açacaktı kendini. Sonra kafayı sağ tarafa verecekti. Bak kafayı sola veriyor. Bu şekilde çok zor oraya girmesi. Bak. Yani kaç kere gitti geldi. Şu an zaten tam makaslama yaptı. Buradan dönmesinin imkanı yok. Dönemez o şekilde. Bakalım ne yapacak. İleri geri ileri geri. Yani zar zor soktu arabayı buraya. İleri aldı. Evet. Zar zor soktu arabayı. Hala sokamadı. Devam ediyor. Hele şükür. Ben geçen böyle bir yere girdim arkadaşlar. Abartmıyorum. Çok ciddi söylüyorum. Aynı bu şekilde bir yere girdim. Hem de benim bu kadar alanım yoktu. Keşke çekseydim orada da. Yani çekecek bir pozisyonum olmadı. Çünkü bir tane daha abi vardı bizim şirketten. Onun arabasını da ben park edecektim. O yeni başlamıştı. Zaten dedi bana kardeşim gitme diye. Onun arabayı da ben çektim oraya. O yüzden ben kendi arabamı bir an önce yerleştirip onunkine geçtim. Çift rampa vardı böyle. Yani bunun gibi iki tane düşünün arkadaşlar. Aynı diğerinde o tarafa soktum. Hem de şu yanda kamyonlar vardı. Şu kaldırımın burada kamyonlar vardı. Ufacık da hareket mesafesi ama sağdan girmedik. Soldan girdik yani, yalan olmasın. Soldan geldim ben.
Bak adam 500 kere uğraştı. Anca girdi. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun.